Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncumuz Mert Ramazan Demir'in Paris sokaklarından yepyeni görüntülerini getirdik. Bildiğiniz üzere Mert Ramazan Demir Paris'te ve moda haftası için gitti. Bir parfüm markasının yüzü olan Mert Ramazan Demir Türkiye'yi temsil etti. İşte sizler için birbirinden özel paylaşımları videomuza ekledik. Tabii ki Yalı Çapkını'nın yeni bölüm kamera arkası görüntüleri de videomuzda bulunmaktadır. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoları beğenerek paylaşmayı ise unutmayın.